Beni gerizekalı. Al al al. Koparayım şunun kafasını. Gel lan buraya, al şu tekmeyi. Çektim sifonu. Sen al pompayı hop. Aa. Gel buraya lan. Bu kim lan? Merak etme. Ay. Göbek kafam çömük. Lan bu tuvaletler niye hareket etmiyor? Neyse çekeyim sifonunu. Piyu. Neyse ben de çekeyim ya. Öldüler herhalde. Hop. Güzel iş. Lan şakası oldu. Lan. Niye böyle yaptın? Hadi şu yerdeki pompayı alayım. Gelin bakalım. Çöpçüler. Şimdi hepinizi öldüreceğiz. Geri çekil. Bu ne lan? Oğlum. F B I, Rektor sana demiştik, tamam. Bu, bu ne lan? Bu ne? Dört, beş kafasıyla vuruyor herkese. Gene ne yapacağım diye tuvalete kesin. Evet, her zamanki gibi. Gözlüğünü tak. Gelin bakalım. Tuzağımıza hoş geldiniz. Öldüreceğiz sizi. O ne lan? Ah ah ah. Olay mı var? Eh tamamdır. Ben de tam bunları öldürecektim. Pat! Bir, iki, üç. Hadi bakalım ölün. Aa, kendimi kontrol edemiyorum. Aa, yardım edin. Oo. Gerçekten bu kadar güçlü de fazla geliyor. Televizyondan sana bir tane hareket yapacağım. Yapacaksın. Al bunu yapacağım. Aha. Çıkıyor. Oo.